Game Garaj'da herkese merhaba. Bu videomuzda yeni Tank 7T RTX 4060 Mini PC'nin teknik özellikleri, performansı ve genel özelliklerini inceleyeceğiz. Bu kadar küçük bir kasada böylesine güçlü bir donanım mümkün mü? Tank 7T RTX 4060 oyun performansı, içerik üretimi ve soğutma performansı ile öne çıkıyor. İster iş kullanımında, isterseniz oyun için taşınabilir fakat güçlü bir çözüm. Televizyon ile kullanılabilir, ofisinizde taşıyabilir veya günümüz tüm oyunlarını yüksek grafik detaylarında Tank 7T Mini PC ile oynayabilirsiniz. Intel Core i7 12900H veya i7 13620H işlemci seçenekleri bulunan Tank, yüksek iş yükünüzü hafifleteceği gibi Nvidia RTX 4060 ekran kartı ile kaliteli bir oyun deneyimi yaşarken grafik işlerinizde de sizlere yardımcı olacaktır. Bizim bu videodaki konuğumuz i7 13620H işlemcili modeli. Ek olarak burada kullanılan ekran kartı masaüstü ekran kartı olduğunu altını çizelim. İşlemci tarafında ise mobil işlemci kullanılmaktadır. RTX 4060 8 GB GDDR6 belleğe sahip olurken 115 Watt'lık da TDP değerine sahip. 32 GB DDR5 4800 MB transfer hıza sahip çift kanal RAM kullanılmıştır. Ürünün sayfasından maksimum 64 GB'a kadar da yükseltme imkanınız olacaktır. Tankta 1 TB kapasiteli M.2 SSD kullanılırken toplam 2 adet 2280 M.2 SSD slotu da yer almakta. Yine RAM'de olduğu gibi depolama tarafında özelleştirebilirsiniz. Bağlantı noktalarına baktığımız zaman ise 2 adet HDMI 2.0, 1 adet DisplayPort 1.4, 3 adet USB 3.2 Gen 2, 3 adet USB 3.2 Gen 1 ve 1 adet USB 4 tip C portu yer almakta. A tarafında ise 2 adet 2.5 GHz'lik Gigabit Ethernet portu yer alıyor. Ve ek olarak SD kart okuyucu, 3.5 mm'lik ses jackı, Wi-Fi 6 ve Bluetooth 5.2 desteği de yer almakta. Özel tasarım üçlü turbo fan ile %45'e varan daha iyi ısı dağılımı bizlere sunuyor. Tankın ön tarafında yer alan scroll sayesinde performans, dengeli ve sessiz modları arasında geçiş yapabiliyoruz. Sert plastik ve metal yüzeylere sahip olan kasa yapısı, RAM ve M.2 SSD bölümlerinin kolayca yükseltilebilmesi, bununla beraber kolayca performans modlarını değiştirebileceğiniz GameGaraj Tank Mini PC performansın mobiliteye dönüştürülmüş hali diyebiliriz. Oyun testlerine geçmeden önce sizlerle birlikte kurulumunu gerçekleştirelim. İlk olarak hızlı bir şekilde Windows 11 kurulumunu gerçekleştiriyoruz. Ve daha sonrasında kutusundan çıkan flash diski kullanarak tankın sürücülerini kuruyoruz. Zip dosyasını dışarı çıkarttık. Klasör içerisinde install driver komut dosyası bulunuyor. Çift tıklıyoruz. Bizden izin istiyor. Evet. Şu anda otomatik olarak tek tıkla tüm sürücüleri yüklemekte.
Bilgisayar yeniden başlatılıyor. Tek tıkla tüm sürücüleri yüklemiş olduk. Teyit etmek için aygıt yöneticisini açtığımız zaman herhangi bir şekilde ünlem işareti bulunmuyor. Yani sorunlu bir sürücü mevcut değil. İndirdiğimiz dosya içerisinde bir klasör daha var. Bu klasör içerisinde bu dosyaları kullanarak aygıt yöneticisinden manuel bir şekilde sürücü güncellemesi de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sürücü kurulumu oldukça basit. Evet, ilk oyunumuz Valorant. Çok korktum ya. Sol taraftan geldi bu sefer. 1080p çözünürlük, yüksek grafik ayarlarında oynuyoruz. Maksimum 268, ortalama 222, 23 oldu. Minimum 180 FPS aldık şu anda. Tankın üstünde herhangi bir şekilde sıcaklık üflemesi yok. Şurada bir adam var diyecektim. Arka tarafında bir sıcaklık var. Sıcaklık değerlerine baktığımız zaman ekran kartımız şu anda 60 dereceyi henüz görmedi. Keza işlemci de 70 dereceleri görmedi. Niye vuramıyorum ben ya? Benim silahı değiştirmem lazım bu arada. 32 GB RAM'den 12 GB'ını aktif olarak kullanıyor şu anda Valorant. Maksimum 272, ortalama 219, minimum 170 FPS. Şurada bir adam var. Helal olsun, adamlar oynuyor ya oyunu. Ben biraz beceriksizim bu Valorant'ta. Ve Valorant'ı da burada bırakalım. Evet, bir sonraki oyunumuz Call of Duty. Hızlı bir şekilde başladık. Bir sakin olun ya. Hızlı bir şekilde karşı taraf başlamış. Ben bile başlamadım. Bu arada 1080p çözünürlük ultra grafik ayarları da oynuyoruz. DLSS kapalı. Maksimum 130, ortalama 110, minimum 79 FPS ile başladık. Korktum ya kardeşim. Maksimum 132, ortalama 115, minimum 79 FPS. Ekran kartı sıcaklığımız böyle bir mini PC için gerçekten serin olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda ya bunlar zıplayarak gidiyor. Hile mi kullanıyorlar anlamadım ya. İşlemci ve ekran kartı sıcaklığı bu tür mini bir PC için gerçekten serin. Neyse, ayarlardan bir DLSS'i açalım. Evet, DLSS kalite modunu açtığımız zaman anlık olarak FPS'lerimizde bir artış söz konusu. Yani DLSS zaten bu oyunda gerçekten iyi bir şekilde çalışıyor. Stabil bir şekilde çalıştığını söyleyebiliriz. Çok güzel. Ah ah be, mermi değiştiriyordum. Maksimum 145, ortalama 123, minimum 90 FPS. Aldık DLSS kalite modu 1080p ultra grafik ayarlarında oynuyoruz. Evet, Call of Duty'yi de burada bırakalım. Evet, bir sonraki oyunumuz Spider-Man Remastered. 1080p çözünürlük, high grafik ayarlarında oynuyoruz. Yani yüksek ayarlarda DLSS kapalı. Soğutma noktasında tank gerçekten iyi bir performans sergiliyor bu noktada. Rahatsız edecek kadar bir sıcaklık üflemiyor. Ya zaten bu sıcaklık değerlerine baktığımız zaman el yakacak derecede bir sıcaklığa ulaşamadık şu ana kadar. Şöyle gökyüzüne çıktıkça FPS'lerimiz doğal olarak artıyor gördüğünüz gibi. Maksimum 95, ortalama 66, minimum 41 FPS, 32 GB RAM'den de 13 GB'ın neredeyse 14 GB'ını şu anda aktif olarak kullanıyor Spider-Man Remastered.
Gamepad'de oynamak daha zevkli bence. Hiç oynamadım şu ana kadar ama öyle düşünüyorum. Ayarlardan DLSS'i açalım. Evet, DLSS'i açtıktan sonra FPS değerlerimiz bu şekilde. Bir Call of Duty'de olduğu kadar iyi bir performans sergilemiyor. Yani oradaki kadar bir FPS farkı oluşturmuyor Spider-Man'de. Maksimum 95, ortalama 69, minimum 53 FPS aldık. Ekran kartı sıcaklığımız da oldukça serin. Keza işlemci de aynı şekilde. Şöyle bir halka gidelim ya. Halkın içine bir karışalım. Sorry, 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 sorry. Aman aman. Spider-Man'i de burada bırakalım. Tank 7T RTX 4060 Mini PC'nin oyun testlerini gerçekleştirdiğimizde güncel oyunları akıcı ve yüksek FPS değerleriyle oynatabildiğini görmekteyiz. Game Garaj olarak sizlere Tank 7T Mini PC adlı cihazımızı incelemiş ve test etmiş olduk. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.